So you bagged him.
Babam milyoner.
Rekorların grubu Kingtan'ın mükemmel fandomu ARMY kanalımıza hoş geldiniz. Diliyorum ki hepiniz iyisinizdir. Yeontan'ı bilmeyen, tanımayan ARMY yoktur. Maşallah kendisi pek de ünlü. Geçenlerde Instagram'da gezinirken karşıma Yeontan çıktı sandım. Bir baktım maşallah pek de popüler bir şirin köpek. Birçok ARMY'nin dikkatini Yeontan'a benziyor diye çekmiş. Şu anda o bahsettiğim tatlı köpeğe bakıyorsunuz. Hem Instagram'da hem de TikTok'ta fenomen olmayı başarmış. Hatta sahibi köpeğine bir YouTube hesabı bile açmış. Ve takipçilerin dikkatini en çok çeken şey bu tatlı köpeğin Yeontan'a benziyor olması. Tabii ki bu tatlı köpek Yeontan değil. Sadece Yeontan'a benzeyen şanslı bir köpek. Bakın Yeontan'a benzeyen köpek bile nasıl popüler. Bu popülerliği Yeontan'a borçlu. Yeontan gerçekten çok şanslı ve çok havalısın. Yeontan, bu armiler seni kıskanmakta çok haklı. Ah Yeontan, baban milyoner ve yakışıklı. Maşallahın var vallahi. Her neyse canlarım, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.